Depremden sonra hepimizde şu düşünce belirdi. Yemek yemekten, su içmekten, uyumaktan, nefes almaktan utanır olduk. Hayatımıza devam edemiyoruz. Sanki hayatımıza devam edersek onlara haksızlık yaptığımızı düşünüyoruz. Doğan Cüceloğlu'nun çok sevdiğim bir lafı vardır. Ne yazık ki sen üzüldün diye dünya durup sana yol vermiyor. Uzun vadeli düşünmeniz gerekiyor. Siz iyi olmalısınız ki uzun vadeli olarak onlara bir faydanız dokunsun. Rutinlere dönmeniz gerekiyor. Ruh sağlığınızı da düşünmeniz gerekiyor. Evet, hepimiz üzgünüz. Giden canlar hepimizin canı. Hepimiz çok üzülüyoruz. Ama hayat devam ediyor. Rutinlere dönmek demek onlara üzülmediğiniz anlamına gelmiyor. Rutinlere dönmek demek ölen canlara üzülmediğiniz, onları önemsemediğiniz anlamına gelmiyor. Siz iyi olmalısınız ki uzun vadede onlara yardımcı olabilirsiniz. Daha sağlıklı bir şekilde onlara yardımınız olsun.